iki bin yirmi beş kış transfer döneminin sonunda sürpriz bir haber geldi. Cezayirli yıldız Said Benrahma, Fransa Lig birde sadece bir yıl geçirdikten sonra takımı Lyon'a veda etti. Yeni adresi Suudi Arabistan oldu. Ama bu kez Al Hilal, Al Nassr ya da Al İttihad gibi devler değil, ikinci ligden yeni yükselmiş yepyeni bir proje Neom Sports Club. İlk bakışta bir alt lige inmek büyük bir geri adım gibi görünüyordu. Ancak işin perde arkasında futbol tarihinin belki de en zengin kulübü vardı. Çünkü Neom, Suudi Arabistan'ın kuzeybatısındaki Tabuk şehrinde bir buçuk trilyon dolarlık Neom Mega Projesi tarafından destekleniyordu. Bu proje, Prens Muhammed Bin Selman'ın Vision iki bin otuz planının kalbinde yer alıyor. Suudi Arabistan'ı petrolden bağımsız, teknolojiyle yoğrulmuş bir geleceğe taşımayı hedefliyor. Neom, çizgi şehir olarak tasarlanan The Line ile gündeme gelmişti. yüz yetmiş kilometre uzunluğunda gökyüzüne uzanan ve yolların olmadığı bir mega şehir. Böyle bir şehirde doğal olarak bir futbol takımı da gerekiyordu. İşte NEOMSC bu yüzden kuruldu. Kulübün hikayesi aslında Tabuk'un köklü ekibi El Sukkor'a dayanıyor. bin dokuz yüz altmışlardan bu yana alt liglerde mücadele eden takım iki bin yirmi üçte Neom tarafından satın alındı, renkleri ve arması değiştirildi. Ardından milyonlarca euroluk yatırım yapıldı. Sadece altyapı değil, yıldız transferler de geldi. Suudi Arabistan milli takımı kaptanı Salman Al-Faraj, Mısır'ın tecrübeli stoperi Ahmet Hegazi ve Brezilyalı teknik direktör Perikles Chamusca kadroya katıldı. Kısa sürede başarılar geldi. iki bin yirmi dörtte Suudi birinci Ligi lider tamamlayan NEOMSC Pro League'e yükseldi. Artık Al Hilal, Al Nassr, Al İttihad ve Al Ahli gibi devlerle aynı sahneyi paylaşacaklar. Yani Büyük dört artık Büyük beş oluyor. Bu süreçte Avrupa'nın da ilgisini çekecek transferler gerçekleşti. Lyon'dan Benrahma'nın yanı sıra son dönemde çok daha çarpıcı bir haber Türkiye'den geldi. Galatasaray'ın ve A milli takımın yıldızı Barış Alper Yılmaz için NEOMSC devreye girdi. Suudi ekibinin otuz beş milyon euro civarında tarihi bir teklif yaptığı iddia ediliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse hem Galatasaray hem de Türk futbolu için rekor niteliğinde olacak. Tabii işin bir de karanlık yüzü var. Neom projesi için bölgede yaşayan bazı kabilelerin zorla yerlerinden edildiği, binlerce işçinin ağır şartlar altında çalıştırıldığı yönünde iddialar var. İnsan hakları örgütleri yıllardır bu projeyi eleştiriyor. Suudi yönetimi ise tüm suçlamaları reddediyor. Ama futbol açısından bakıldığında gerçek şu: Neom, sınırsız bütçesi ve siyasi desteğiyle sadece Suudi Arabistan'da değil, dünya futbolunda da yeni bir güç olarak yükseliyor. Hedefleri net, önce Pro Lig şampiyonluğu, ardından Asya Şampiyonlar Ligi ve FIFA Kulüpler Dünya Kupası. Ve elbette iki bin otuz dört Dünya Kupası için inşa edilecek üç yüz elli metre yükseklikteki o çarpıcı stadyumda sahne almak.
Bugün ikinci ligden çıkmış bir kulüp gibi görünen Neom Sports Club, aslında önümüzdeki on yılın en çok konuşulacak futbol projelerinden biri olabilir. Kanalımıza abone olup videoya beğeni ve yorum yaparak yeni açılmış kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.